Köpeğimize kulübe yapacağız. Malzemeler: bir adet yatak. Yat, eski oğlumun eski yatağı vardı. Onun tahtasını aldım. Ondan sonra internetten köpek kulübesi sipariş ettim. Plastik ve yeşil tel aldık nalburdan. Bunları, bu yeşil teli bunun etrafına saracağız. Köpeğimizin oyun, oynaması için bahçe yapacağız. En başa da bu almış olduğumuz kulübeyi en başa yerleştireceğiz ve köpek içerisinde gezebilecek. Şurada, şuraya da kapı yapacağız. Köpek şuradan çıkıp gez, dışarıda kakasını artık çişini <laughs> yapacak ve dışarı salacağız. Bakalım nasıl olacak. Evet, şimdi köpek kulübenin altını yaptık. Çatısı orada. Yine her zamanki gibi kırık göndermişler. Yani bu tüketicilere neden böyle saygı göstermiyorlar anlamıyorum. Şimdi çatısını takacağız. Evet. Kulübe bu arkadaşlar. Böyle içine göstereyim. Bir kapısı yok yani açılıp kapanın ama plastik gayet güzel, sağlam. Gayet beğendik. Güzel bir köpek kulübesi. Yani küçük boy ve orta boy köpeklerin girebileceği, hatta biraz zorlasam büyük boy girer mi? Çok büyük olmadığı sürece girer. Evet, şöyle üstünü telle kapattık. Yanlarını kapatacağız şimdi. Evet, etrafını kapattık. Şimdi e, şu kısmı keseceğiz. Ve kulübemizin ağzı buraya gelecek. Köpeğimiz buradan girip çıkacak. Şans neredesin? Evet, sonunda bitti. Şimdi köpeğimizin kulübesi orada. Böyle kafesli yer yaptık. En azından bunun içerisinde rahatça gezinebilecek. Kediler mamasını yemeyecek bunun içerisinde. Kakasını da biz yokken buraya yapabilir çişini. En azından böyle bir önlem almış olduk. Yani yataktan <laughs> yataktan güzel bir şey icat ettik diye düşünüyorum. Şöyle göstereyim. Gayet güzel oldu. Oğlum için buradan da kapısını açıyoruz.
Bakım daha zor abi.
Şans oğlum. Evet. Final böyle arkadaşlar. <laughs>